Bu sene planlı bir şekilde genç, dinamik, yaş ortalaması küçük, yaş ortalamamız aşağı yukarı 25. O şekilde bir takım kurduk. Tabii ki bu takım reaksiyon da göstermeye başladı ama biz aslında 7 maçın 7'sinde de çok iyi top oynadık. Evet, şu anda iyi puan topladık. Hedeflediğimiz puanın dayız yani şu anda. İlk Fethiye maçındaki mağlubiyet çok kötü oldu tabii ki. Fethiye maçında da kaldı ki çok iyi top oynadık. Altay'a gelince Altay transfer yasağı olan bir takım. Kendileri zaten çok zor durumdalar. Bu maçın 4-0 olması çok büyük bizim için bir ölçü değil. Olması gereken buydu. Çok havaya girmeyelim. Daha çok erken. Bundan sonraki maçlarımıza konsantre olacağız. Puanlar almaya çalışacağız. Ondan sonra ilk yarının sonucundaki geldiğimiz noktaya göre hedefimiz neyse ona göre bir strateji yapacağız. Bu stratejinin en önemli temel noktası da stadın açılması. Eğer stat açılırsa yılbaşında, yani stada girmiş olursak belki tekrardan playoff'u zorlayacak bir kadro bunun oluşumuna girebiliriz. Ama şu anda bir şeyler konuşmak için çok erken. Sadece iyi gidiyoruz. Ben taraftara söz vermiştim. İskenderun şehrine söz vermiştim. Gurur duyacağınız, zevk alacağınız bir takım olacağız diye. Bunun da sözünde durduk. Gerçekten gurur duyacakları ve çok zevkli maçlar çıkartan, çok zevkli futbol oynayan bir takım var. İskenderun Spor'un en az gelecek sene 5-6 tane satıp para kazanabileceği oyuncu var bu sistemin içerisinde. Güzel şeyler olacak. Elimizden gelen en iyisini yapacağız. Planlı bir şekilde gidiyoruz. Tabii ki en önemli şey maddi olarak kulübü istikrarlı bir şekilde kulübün parasını telef etmeden İskenderunspor'u her sene lige çıkartmak önemli olan. Hedefimiz bu. Biz de bu için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki ilk geldiğimiz senedeki tecrübemizle bu yılki tecrübemiz aynı değil. 4 yıldan beri bu işin başındayız. Biz de artık 40 40 40 yarıyoruz. Her şeyin hesabını, kitabını düzgün yapıyoruz. Bence önümüzdeki 2-3 sene sonra bunların meyvesi güzel verecek ve sürdürülebilir bir İskenderunspor. Kalacak bir İskenderunspor olarak işimize devam edeceğiz. Isparta bizden aşağıda. Normalde bazen deplasmanlara beraberlik için gidiyoruz ama bu maça galibiyet için gidiyoruz. Yukarılardan kopmak istemiyoruz. Yukarılarda kopmadığınız sürece herkesin reaksiyonu takım içerisinde daha iyi oluyor. Bence daha iyi şeyler olması için devamlı galip gelmemiz gerekiyor. Galip gelme alışkanlığımızdan, en azından puan alma alışkanlığımızdan vazgeçmememiz.